OnePlus One'ımız kargo paketimizden çıkıyor. Çok zor bela aldığımız. Burada güç adaptörü var. Cihazımız da burada. Şarj cihazımıza bakıyoruz. Evet, şarj cihazımız bu şekilde. Oldukça kibar gözüküyor. Evet. Şimdi dışındaki naylonu elimizle rahatlıkla açabiliriz. Şöyle yaptığımız zaman açtık. Evet. Çok merak edilen konusu olan şey de kutu açılışı. Şöyle cırt diye çekeceğiz, bakalım gelecek mi? Evet, çekiyoruz. Bir defa daha açabildik. Elimizde kalmadan. Kutunun içinden kutu çıkıyor. Nasrettin Hoca'nın kazan doğru dediği gibi kutumuz da bu. Çekiyoruz. Ve kırmızı kutu, son kutumuz da bu. Evet, açtığımızda cihaz.
Maviş de geldi.